Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü adına Kastamonu Taşköprü ilçesindeki e, Pompeiopolis Antik Kenti'nin kazı başkanlığını yürütmekteyim. iki bin yirmi dört yılında hem villada hem de e, tiyatroda eş zamanlı olarak kazı ve restorasyon çalışmalarına devam ediyoruz. Burada gördüğünüz e, tiyatro milattan sonra yüz seksen yılında e, İmparator e, Commodus tarafından, yani Antoninler döneminde inşa edilmiş bir yapı. Yapının e, kullanım dönemleri hakkında e, yani ilk inşasını biliyoruz ama tam olarak ne zaman terk edildiği ile ilgili kesin veriler elimizde yoktu ama son e, iki bin yirmi dört yılı çalışmaları kapsamında mevcut buluntular e, tiyatronun e, dördüncü yüzyılın sonundan itibaren terk edildiğini işaret ediyor. E, iki bin yirmi dört yılında e, yaklaşık bir aydır biz tiyatroda kazıları yürütüyoruz. Ve e, benim başkanlığımda da iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında kazı çalışmalarını gerçekleştirdik. E, bu yıl genel olarak baktığımızda e, son iki yılda yaptığımız yoğun arkeolojik kazılar sonrasında e, biz Roma tiyatromuzun aşağı yukarı yüzde seksenlik bölümünün arkeolojik kazısını tamamladık. Bu kapsamda orkestranın tamamı ortaya çıkarıldı.
E, yapıyla ilgili biz e, iki bin yirmi üçte restorasyon ve konservasyon projelerini hazırladık. Ve bu konservasyon, işte restorasyon projelerini de Ankara Koruma Bölge Kurulu tarafından onaylattık. E, son çalışmalarla mevcut e, projeyi revize edeceğiz ve önümüzdeki yıldan itibaren ilgili destekleri bulabilirsek de e, yapının restorasyon çalışmalarına başlayacağız. Bu yapı e, özellikle Paflagonya'ya baktığımızda e, neredeyse hiç tiyatro yok. Bu zamana kadar tespit edilmiş bir tiyatro yok. Bu bağlamda da e, bölgenin tek tiyatrosu olması bağlamında önemli. E, Pompeiopolis'teki e, Roma İmparatorluk dönemine tarihlenen yapılara baktığımızda yoğun mermer kullanımlı olduğunu görüyoruz. Bunu, e, bu kullanımın aynısını, yani yoğunluğunun da en fazla olduğu yapı şu an için tiyatro. E, tiyatroda e, ayrıca bir çalışmamız daha olacak. Bu yıl iki bin yirmi dördün sonuna kadar e, aktif şekilde çalışmalarımız devam ederse Skene Frons'u da, Skene Frons'un yıkıntılarını da tespit edeceğiz. Ve üç boyutlu bir lazer belgeleme ile anastilosis çalışması yapacağız. Yani buradan çıkan mimari bezemelerin kendi ilk inşa edildiği andaki in situ hallerini bilgisayar ortamında ayağa kaldıracağız. Ee,
Orada bir tane daha sanki gördüm.
Onu ben biliyorum da kaçırmadım.